A K P'nin Kızılcahamam kampı karıştı. Bakanlar ile milletvekilleri birbirine girdi. A K P'nin Kızılcahamam kampında bakanlar ile milletvekillerinin arasında gerginlik yaşandığı iddia edildi. Gazeteci Sedat Bozkurt, Kısa Dalga'da yayımlanan yazısında AK Parti'nin geçtiğimiz haftalarda düzenlenen Kızılcahamam kampıyla ilgili edindiği yeni bilgileri paylaştı. Açık büfe yemek görüntülerinin verilmemesi bu kampın en önemli haberiydi. Milletvekilleri moralsizdi, bakanların sunumunda da bu nedenle bazı gerginlikler yaşandı diyen Bozkurt, şöyle devam etti. Bakanlarla seçim bölgelerini içeren birebir görüşmeler bile çok az yapıldı. Bakanlara, birkaçı hariç bürokrat muamelesi yapıldı, bu sınırların dışına söylemleriyle çıkmaya çalışanlar uyarıldı, tepki gördü. Bazı milletvekilleri görüşmeye bile katılmadı. Erdoğan da heyetler halinde milletvekilleri ile görüştü. Bazı milletvekilleri bu görüşmeye bile katılmadı, katılanların büyük kısmı da susmayı tercih etti. Daha önce, muhalefet ağzıyla konuşuyorsunuz, diye susturduğu, ülkenin ekonomik sıkıntılı hallerini anlatanları, bu sefer dinledikten sonra, sizin gibi düşünmüyorum, diye karşılamakla yetindi. Milletvekilleri kamptan moralli ayrılmadı.